Selamlar arkadaşlar. Manisa'da Selendi'de evlerin dibinde baraj manzaralı iki dönüm arazi veriyoruz arkadaşlar. Bakın barajın kenarlarında sağında solunda da birçok yerleşim bulunuyor. Mükemmel konumda Manisa'da sattığımız en iyi arazilerden biri. Evlerin dibinde iki dönüm Manisa Selendi Karakozan'da iki dönüm arazi veriyoruz. Tek tapu, resmi yolu hemen yan tarafında bulunuyor. Evin dibinde baraj manzaralı, gerçekten mükemmel konumda arkadaşlar. Alan ayrını görsün, çok çok uyguna veriyoruz. Manisa tapusu olsun, baraj manzarası olsun, köyün dibinde olsun, yerleşimin dibinde olsun diyenler kaçırmasın. Arazinin hemen üst tarafında da yine Rahmanlar büyük yerleşim. Onun üst tarafında da Karakozan köyümüz bulunuyor arkadaşlar. Ana asfalt yolumuz hemen buradan geçiyor. Güneş panelleri, arazinin etrafında bayağı bir yerleşim var. Bilginiz olsun. Evlerin dibinde elektrik su problemi olmayan, köyden, evlerden elektrik su çekilebilecek baraj manzaralı arazimiz çok çok uyguna.